Tamam ben hallederim. Sevda, yakışıyor mu?
Aynı soruyu ben sana sorsam Burak.
Ya kızın alt tarafı ablası öğretmenimiz çıktı. Niye bu kadar büyütüyorsun?
Burak, ben neyin büyüyeceğini gayet iyi hissederim. O kızdan uzak duracaksın.
Ya kız sınıf arkadaşımız. Hem bak ablası da öğretmenimiz. Belki bize çaktırmadan kopya falan verir.
Ablası değil öğretmen, bakan olsa umurumda değil. O sevimsize bu okulu dar ederim Burak. Onunla da yetinmem, sana da dar ederim. Sen Gözde'nin avukatı mı olacaksın yoksa benim sevgilim mi olacaksın? Otur düşün, karar ver.
Sevda yapma Allah aşkına ya.
Burak, ben aynı senin gibiyim. Yedek kulübesinde beklemekten hiç hoşlanmam.
Hadi sınıfa yeter. Ben kime diyorum? Hadi niye gitmiyorsunuz sınıfa?
Sınıfta olmaması gerekenler sınıfta olduğu için hocam.
Nesi var bunun?
Bir bilsem hocam.
İyi tamam hadi geç.
Adım neymiş? Ama acı hayat mı? Tatlı hayat mı? Buna siz karar vereceksiniz. <laughs> Nasıldı? <laughs> Olmadı. Ha? Nasıldı? Olmadı mı? Nasıl olmadı ya? Benim gibi bir oyuncu.
Emojicim bak canım biz söylemekten yorulduk. Sen anlamamaktan yorulmadın. Senin böyle bir yeteneğin yok kızım.
Yok mu? Var ya. Nasıl olmaz?
Emoji evet ya. Yani bunu sana nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama... Yani sen kendi taklidini bile başkasından kötü yaparsın.
Aşkım. Avukatlıktan istifa ettim az önce. Barıştık sanıyordum. Ne bu surat?
Ne varmış suratımda?
Kızgın emoji.
Hiç. Sadece şu yeni gelen öğretmenin kardeşiyle samimiyetim biraz garip. O kadar.